Vaktiyle, dünyadan elini eteğini çekmiş, kalbi Allah aşkıyla yanan bir kul vardı. Bu zatın en büyük lezzeti, gecenin karanlığı her yeri örttüğünde seccadesinin başına geçip, diliyle ve gönlüyle Allah diyerek Rabbini zikretmekti. Öyle ki, zikir onun ruhuna bir gıda olmuştu. Allah dediğinde sanki kalbi bir kuş gibi kanatlanır, dünyanın bütün dertleri uçup giderdi. Yine bir gece, herkesin derin uykuda olduğu o sessiz saatlerde, bu zat aşkla zikrine devam ediyordu. Tam o sırada nefsi ve şeytan, en zayıf noktasından ona yaklaşarak kalbine zehirli bir şüphe tohumu ekti. Şeytan, bir ses gibi değil, karanlık bir fısıltı gibi zihnine sızdı. Ey derviş! Daha ne kadar böyle kendi kendine sayıklayacaksın? Yıllardır gece gündüz Allah diyorsun. Peki, bunca zamandır bir kere olsun Allah'tan bir karşılık aldın mı? Göklerden buyur kulum, seni duyuyorum diye bir ses geldi mi? Bak, kapı kapalı, perdeler inik. Eğer o seni sevseydi, bir defa olsun bir işaret gönderirdi. Senin bu kara yüzünle, bu noksan halinle onu anman beyhude bir çabadan başka nedir? Bu sinsi vesvese dervişin kalbini bir buz gibi dondurdu. Doğru ya, dedi kendi kendine. Ben kimim ki yüce yaratan beni muhatap alsın? Demek ki ben bu kapıdan kovulmuşum. Zikrim makbul değil. İçini büyük bir hüzün ve kırgınlık kapladı. Dilindeki o tatlı zikir bir anda kurudu. Gözyaşları içinde seccadesini topladı ve o geceyi zikirsiz, buruk bir uykuyla geçirdi. Rüyasında yeşillikler içinde nurlu bir zatın kendisine doğru geldiğini gördü. Bu, Hazreti Hızır idi. Boz atlı Hızır ona şefkatle bakarak sordu. Ey gönlü yaralı kul! Neden bu gece o güzel zikri terk ettin? Seni Rabbinden uzaklaştıran bu küskünlüğün sebebi nedir? Adam, rüyasında hıçkırıklara boğularak cevap verdi. Ey Allah'ın dostu! Ben yıllardır Allah dedim ama bir kez olsun buyur kulum sesini duymadım. Kovulmaktan, reddedilmekten korktum. Sevilmediğim bir kapıda daha fazla kalmaya takatim kalmadı. Hazreti Hızır, adama ilahi gerçeği anlatan şu hikmetli sözleri söyledi. Bak evladım, yanılıyorsun. Senin Allah diyebilmen, onun sana buyur kulum demesidir. O seni anmasa, o seni sevmese, sen onun adını ağzına bile alamazdın. Senin kalbindeki o yanış, ona kavuşma arzusuyla çırpınışın, bizzat Allah'ın seni kendisine çekmesidir. Bir kulun Ya Rabbi diye sızlanması, Allah'ın seni dinliyorum demesinin ta kendisidir. Hazreti Hızır konuşmasına şöyle devam etti. Allah sevmediği bir kulun kalbini mühürler. O kul dua edemez hale gelir. Allah yolunu açmazsa, kulun dili zikre dönmez. Sen başına gelen bir dertle inleyip Allah diyorsan, bil ki o, sırf kendisini zikretmen için sana o derdi vermiştir. Allah, Firavun'a dünya malı verdi ama tek bir baş ağrısı bile vermedi. O yüzden Firavun bir kez olsun Allah demedi. Rabbini hatırlatan bir dert, onu unutturan bir servetten ve sıhhatten çok daha hayırlıdır. Sakın zikri bırakma, çünkü senin onu araman, onun seni bulmasıdır. Derviş, bu sözlerle büyük bir uyanış yaşadı. Kanter içinde uykusundan uyandığında kalbindeki o karanlık dağılmıştı. Tekrar seccadesine koştu ve Allah dedi. Bu sefer biliyordu ki, ağzından çıkan her Allah kelimesi, Rabbinin ona açtığı gizli bir kapıydı.